Belli bir sıkıntı var. Ya bize özel bir sıkıntı ya da meselelere özel bir sıkıntı. Tekrar hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. Biraz tabii dünya meseleleri canımızı sıkıyor. Yani bu hepimizin olduğu gibi ama biz iyi olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ülkemiz adına çalışmamız lazım.
Hakan, direkt mevzuya girmek istiyorum ben ya. Bu Lübnan'da ne oldu? Ne yaşadık orada biz? Ya da dünya ne yaşadı orada? Çünkü sadece bizi ilgilendiren değil. Bizi ilgilendiriyor çünkü İsrail kuzeye doğru, bize doğru geliyor. Ayrı mevzu. Ama dünyayı ilgilendiren bir teknolojik devrim yaşandı orada. Ne oldu?
Evet.
Anlatır mısın bize?
Ben tabii birçok insan beni ilk defa görüyor olabilir. Çok kısa kendimden bir bahsedeyim.
Tabii. Tabii.
Endüstri yüksek mühendisiyim. Yıllar önce ilk çalışma yerim Aselsan'dı. Haberleşme cihazları bölümünde çalıştım. Daha sonra kendi işimi hep kurdum. 2020'de de Lübnan'da Cumhurbaşkanı Michel Aoun'la 45 dakika vakit ayırdı. Kendi sarayında, yani Cumhurbaşkanlığı sarayında Baabda diye bir tepede kurulu. Onunla da enerji sektörü üzerine konuşmuştuk. Yani kendisi de Lübnan'ı ayağa kaldırmaya çalışıyordu ki zaten ben Şubat ayında görüşmüştüm. Sonra Covid başladı. Ağustos gibi de bir patlamayla Lübnan alaşağı edildi. Ben o aralar Lübnan'ı ya bu başına gelen ne diye tabii çok araştırdım.
Hı hı.
Çünkü o ülkede yaptığım işler vardı. Devam eden işlerimiz de var hala. Ama baktım ki zaten Lübnan Akdeniz'de belli enerji kaynaklarını bulup kendi adına araştırma ve çıkartma faaliyetlerine yeni girişmişti ki limanda patlama oldu biliyorsunuz. Çok muazzam bir patlama.
Evet.
Hala da o bölgedeki hasar ve oradaki harabe durumlar devam ediyor. Tabii ben hani hem orada çok tanıdığım insan var. Orada bir de Müslüman ve Hristiyanlar iç içe kardeş şeklinde yaşıyorlar. Çok özel bir ülke. Parlamentonun içinde de neredeyse işte Hizbullah ikinci partiydi o zaman. Şimdi baktığım, gördüğüm kadarıyla milletvekili sayısına göre dörde düşmüş ama yaklaşık dört partide eşit milletvekili sayısına sahip Lübnan'da. Tabii burada büyük bir oyun oynanıyor. Yani ben tabii siyaset bilimci değilim ama siz beni biliyorsunuz. Birçok konuda özellikle bu siyasi konularda da araştırmalarımız var, çalışmalarımız var. Şimdi tabii Lübnan çok kritik bir bölge. Ben o patlamanın olmasından kısa bir süre önce oradaki çalıştığım kişilere şunu demiştim. Yakın bir zamanda, evet 2020 Ağustos'taki patlama yaklaşık bir 15 kilometre çapında neredeyse bütün binaların camları kırıldı. Çok kişi öldü. O da Bugün konuştuğumuz saldırıya çok yakın bir çalışma aslında. Sonuçta o da uzaktan belli bir planlı şekilde gerçekleşmiş bir patlama. O dönemde ben Büyük Orta Doğu Projesi'nde bu yaşadığımız Filistin sorununa benzer bir şekilde bir sıkıntı başlayacağını düşünüyordum, öngörüyordum. Ne yazık ki o da oldu zaten, her gün o kadar Filistinli ölüyor, yerinden edilmiş durumda. Orta Doğu'da harita değişecek. Bu değişimi yönünde faaliyete geçildi. Hatta ben orada Lübnanlı ortaklarıma, ki oranın en büyük ailelerinden biridir. Afrika'da da çok büyük işler yapıyor. 13 ülkenin en büyük 5 taşeronu ayrıca Afrika'da. Şunu dedim, yakın bir zamanda Suriye'ye bağlanacaksınız dedim. Lübnan'la Suriye'nin tek devlet olma düşünceleri üzerine çünkü çok konuşmalar vardı. Ben bunu deyince onlar da şaşırdılar. Tabii yıl 2020, 2020'den bahsediyorum. 4 yıl geçmiş. Şimdi ben hala kendileriyle irtibat halindeyim. Orada iş yaptığım, görüştüğüm kişiler var. Onlar tabii şaşırıyorlar. Ben de şaşırdım. Yani böyle bir şey olacağını hani bu kadar kısa zamanda beklemiyordum. Ama televizyonda açtığınızda birçok yerde diyorlar işte İsrail'le kardeş ülke haline geleceğiz. Yani sınır kardeşliği, sınır komşuluğu yaşayacağımız üzerine çalışmalar ve bilgiler paylaşılıyor. Bu olur mu? Muhtemel olacak. Ama ne zaman olacak? Herhalde bunun artık girişi yapıldı. Bununla ilgili de karşılarına Lübnan, onların tabii güney komşusu İsrail. Orada Hizbullah'ı kullanarak, Hizbullah saldırılarının her nasıl mesela Hamas Filistin'de bir saldırı düzenleyerek zaten bu Filistin işgali yapıldıysa Hizbullah oyunu da aynı şekilde başlatılıyor. Lübnan'ın da işgal edileceği güneyden zaten yaklaşık bir, bir buçuk yıldır bombalanan yerleri var, suikastler var Lübnan'da. Demek ki oradan girecek, oradan Suriye topraklarına, Suriye'den de zaten bize doğru geleceği görülen bir çalışma var bölgede. Bu daha işte Körfez Savaşı'nda Büyük Orta Doğu Projesi ile ilgili kitaplar da yazıldı biliyorsunuz. Birçok askeri kaynaklarda bilgiler de var.
Evet.
Demek ki buraya doğru bir gidiş var. Tabii bu bir taraftan biz farklı koldan bakarsak da Great Reset, yani dünyanın yeniden formasyonu ile ilgili planlara da örtüşüyor.
Büyük sıfır.
Dolayısıyla biz hani bu tabii Türkiye konusundan değil de Lübnan, yani Lübnan'da ne yaşanıyor? Lübnan'da büyük bir sıkıntı var. Çünkü şu ana kadar bu kadar geniş alanda uygulanmış bir frekans saldırısı ve sivil topluma yönelik olarak hiçbir yerde görmemiştik. Genelde işte savaşlarda görünen bir şey. Orta Doğu'da
Bu teknoloji daha önce kullanıldı mı?
Hakan?
Yaklaşık 30 yıl önce kullanılmıştı bir cep telefonuyla 30 yıl önce bir bombalı saldırı yapıldı biliyorum.
Ama tek bir telefona değil mi?
Telefona. Telefon
Ama böylesi olmadı. Bu başka bir şey çünkü.
bir Hamas lideri 30 yıl önce bu şekilde öldürüldü. Zaten bundan dolayı da Hizbullah da Hamas da bölgede biliyor ki bütün cep telefonları, bilgi hattı İsrail'in kontrolü altında. Bu yüzden de dinlenme konusunu engellemek için eski teknolojilere döndükleri biliniyor. Yani bu işte çağrı cihazı ya da text, yani mesaj, eskiden çok kısa bir dönem Türkiye'de de kullanılmıştı. Sonra direkt cep telefonlarına geçildi. Dolayısıyla eski teknolojilere geçme ihtiyacı duyuyor bölgedeki bazı işte radikal örgütler ya da işte partiler diyelim. Kimi ülkeler bunları terör örgütü olarak kabul etse de bunlar da sonuçta kendi düşünceleri için ülkelerinde faaliyet gösteren partiler. Yani Hizbullah Lübnan'da bir siyasi parti ve oradan ikinci büyük partisiydi. İşte Hamas'ın da zaten Filistin'deki gücü belli. Burada yapılan şey tamamen aslında bir saldırı bu örgütlere karşı. Onların faaliyetlerini baltalamak ve bölgede kendi planlarını, İsrail'den bahsediyorum, direkt uygulamaya ve işgale yönelik bir girişim. Burada yani Lübnan'ın ben biraz çaresiz olduğunu görüyorum.
Evet.
Çünkü yaklaşık 2-3 yıldır da büyük ekonomik kriz ve buhranlarla sarsıldı. 2022'den beri de ne yazık ki bir cumhurbaşkanı yok. Yani devlet başkanları yok Lübnan'ın. Burada parlamenter sistemin bir açığı, orada işte salt çoğunlukla bir cumhurbaşkanlığı seçimi yapılması konusunda bir fikir birliğine varılamadığı için şu anda cumhurbaşkanları yok ve parlamento aslında cumhurbaşkanı yetkilerini kullanır halde. Tabii bu da büyük bir açık orada baş göstermesine neden oluyor. Bu da bir planlı bence bir şeydir. Bir ülkeyi bölmek için, savaşı çekmek için bir hazırlık. Zaten ülkede iki farklı etnik grup demeyelim, tamamen farklı dini örgütler var.
Evet. Fraksiyon.
Hristiyan ve neredeyse Müslümanlar orada eşit dengede. Hatta Hristiyanların sayısı biraz daha fazla ülkede. Ama hiç aralarında bir çatışma olmamış. Bana hep kardeşlik hikayeleri anlattılar. Yaşanmış daha önceki iç savaşlardan, hatta farklı gene Ortodoks savaşlarında hep çok güzel anıları olduğunu. Yani aslında dinler ötesi bir şey ama tabii bu gibi konularda bir kıvılcım ülkeyi ikiye bölebilir ya da bir savaşa sürükleyebilecek hale geliyor. Burada Hizbullah'ın üstünde oynanıyor. Hizbullah da tüm mobil sistemin, GSM sistemin İsrail ve Mossad'ın kontrolünde olduğunu bildiği için eski teknolojileri kullanarak faaliyetlerini devam ettirmeye çalışmışlar. Tabii Mossad bu konuda ya da İsrail diyelim ya da yüksek teknoloji sistemleri bu konuda boş durmamış ve cihazlar üzerinde bazı çalışmalar yapmış. Bu tabii bu kadar geniş bir çalışma dünyada ilk defa görülüyor. Bunun daha önceki örnekleri aslında mesela yani bir Malezya uçağı vardı, düşürülmüştü. Hala işte bulunamama ya da neden olduğu bilinememe gibi şüpheleri olan durumlar. Burada mesela uydularla uçakların anakartları üzerinde de oynamalar yapılabiliyor. Anakartları yakılabiliyor. Yani uçak
Yani şöyle diyebilir miyiz Hakan? Yani İsrail isterse dünyanın hangi noktasında olursa olsun bir uçağı düşürebilir şu anda. Bu teknolojiyle.
düşürebilir. Aslında şu anda sadece İsrail demeyelim, farklı ülkelerin de yapabileceğini ben biliyorum.
Farklı ülkelerden kastın mesela Amerika doğal olarak zaten bunu yapabiliyordur da başka ülkeler mesela Rusya,
Ama tabii bu konuda var. Amerika yapabilir. İngiltere de yapabilir, Rusya da yapabilir.
Türkiye.
Rusya'nın da frekans sistemleri. Türkiye'de de çok ben bunları söyleyemem tabii ama Türkiye'nin de kendi öz güvenlik sistemleri var. Bu gibi şeylere hazırlığı var.
Peki ha, burası önemli. Türkiye'nin en azından bu tür saldırılara karşı bir önlemi var mı?
Var ama tabii bu saldırılar olduğunda Allah göstermesin. Bunlarla hiç karşılaşmak istemeyiz. Hiçbir zamanda olmasın ama Türkiye biliyorsunuz bazı güvenlik açıkları da daha önce işte kozmik odamızın istemeden ya da işte farklı dış güçlerin etkisiyle işte bilgilerimizin sızması gibi şeylere açık olduğu gibi aslında korumamız olmasına rağmen bu gibi şeyler o durumda aynı şekilde devam edecek mi onu bilmiyoruz. Yani önemli olan bu sistemlerin o gibi durumlarda da kullanılabileceğinden emin olmamız gerekiyor. Yani tamamen
Şunun için sordum. Şunun için sordum. Sen de Aselsan'da çalıştın. Zamanında ASELSAN mühendislerini biz çok kaybettik. Yani kimi kafasına sıktı, intihar etti dendi.
evet, dediler tabii.
Kimi işte buhrandaydı dendi. Kimi kazada dendi. Kimi uçak düştü dendi. Ama ASELSAN bir sürü mühendisini bu şekilde kaybetti. Koruyamadık. Yani bunu şunun için soruyorum. Bugün gelinen noktada son 10 yılda özellikle tamam ülkede ekonomik bir kaos var. Tamam eğitim felaket. İşte adalet desen kimse güvenmiyor hukuka. Ayrı mevzu. Bunları tartışmıyorum ama askeri olarak, teknolojik olarak orduda çok ciddi gelişmeler yaşandı. Bunu hepimiz gözümüzle görüyoruz.
Evet, tabii.
Bunun bir yansıması olarak biz İsrail'in bu tarz teknolojilerine karşı hazırlıklı mıyız?
Ben o kadar hazırlıklı olmadığımızı düşünüyorum. Çünkü örnek veriyorum, bu teknoloji bizde var. Diyelim ki bu kalemi biz üretiyoruz. Ama savaş esnasında bu kalemi kimler kullanabilecek? Yani bununla ilgili deneyimlerimiz olmadığı için biz genelde daha konvansiyonel elimizde işte mermiyle, topla, tüfekle savaşmaya alışığız terör örgütlerinde de. Ama yüksek teknolojik ürünlerle ilgili henüz çok yaşanmış deneyimimiz yok. Mesela Fransız gemisine karşı Akdeniz'de yaşanmış bir olay var. Frekanslarla, dronlarla yapılmış bir saldırımız var. Yani bunun gibi birkaç konumuz daha var ama frekans sistemleri tabii çok yeni olduğu için savaşlarda da mesela 50 yıldır kullanılmıyor ama Körfez Savaşı'nda Amerika'nın AVAX uçakları da aynı şekilde frekanslarla bir orduyu bloke edebilmişti. Bir elektrik tesisatını, hattını patlatabilecek frekans verebiliyorlar. Yani düşün, içinde hiçbir bomba yok vesaire. Ama evimizdeki duvarların içindeki kabloları yakıp eritip patlatabilecek. Yani bir bakır kablonun patlamasını düşünün siz. Bu kadar güçlü bir frekansı yayan uçaklarla Irak'ı işgal ettiler.
Hı hı.
Dolayısıyla hani biz bu tarzda bir silah henüz kullanmadık. Kullandıysak da savaşta kullanma hani ihtiyacımız olmasın ama böyle bir savaş olursa elimizde bir şeyler var, öyle diyeyim.